Artık Çağatay Türkçesinin gramerine başlıyoruz. Çağatay Türkçesinin özellikle Alişir Nevai, Baykara'yı ve Ebulgazi Bahadırhan'a dikkat etmemiz gerektiğini, Çağatayca sözlüklerin isimlerini ve Abuşka Lügatı gibi birkaç önemli sözlüğün içeriğini bilmemiz gerektiğinden bahsetmiştik. Onun dışında çok fazla yazar ve eser olduğunu biliyoruz. Fakat bunların hepsinin içeriğini bilmemizin imkanı yok zaten. Bizim için asıl önemli olan aslında sınavda çıkma ihtimali olan kısım da Çağatay Türkçesi grameri. Dediğimiz gibi daha önceki dönemlerde de uyguladığımız, daha önceki dönemlerden ayrılan yönlerini eğer e, öğrenir ve e, kavrarsak soruları çözmek daha bizim için kolay olacaktır. Başlayalım. Öncelikle ünlülerine bakalım. Çağatay Türkçesinde A, E, I, I, O, Ö, U, Ü yani sekiz tane ünlü bulunmakta. Türkiye Türkçesinin aynısı. Ünlü uyumlarına baktığımızda zaten Türkçenin hemen hemen bütün dönemlerinde büyük ünlü uyumunun sağlam olduğunu, küçük ünlü uyumunun bazı eklerin hep düz yuvarlak, bazı eklerin de hep düz ya da hep yuvarlak olmasından dolayı küçük ünlü uyumunun bozulduğunu görüyorduk. E, tabii ki de bunların istisnaları da vardı. Büyük ünlü uyumuna Çağatay Türkçesine baktığımızda genellikle büyük ünlü uyumunun sağlandığını görüyoruz. Örneğin bolmagaylar, körmegen ve kördürsem örneklerinde olduğu gibi. Küçük ünlü uyumuna baktığımızda Türkçenin diğer dönemlerinde olduğu gibi gelişmediğini görüyoruz. Çağatay Türkçesinde bazı eklerin sadece düz şekillerinin, bazı eklerin sadece yuvarlak şekillerinin olması bu uyumun bozulmasını sağlar. Örneğin Çağatay Türkçesinde sadece düz ünlülü olarak gördüğümüz ekler şunlardır. Çığ çi, mesela bunun çağçı ya da çorçu örneğini görmeyiz. Sı sis, dı di, sı si, yine dı di, mış miş ve ikinci tekil emir eki olarak düşündüğümüz gılgi. Örneklere baktığımızda koyçu, bakın koyçu değil koyçu, töşük değil, töşükten değil töşük değil, kök yine, közgüsi, okugıl ve ölmüş. Bakın ölmüş değil. Zaten burada andığımız hemen hemen bütün ekler Orhun'dan itibaren küçük ünlü uyumunu bozan eklerdi. Orhun, Çağatay Türkçesinde sadece yuvarlak ünlüyle kullandığımız eklere baktığımızda çuk eki, ımtul eki, her zaman karşımıza çıkan ve fiilin ortasında bulunduğunda hemen sıfat diyebileceğimiz dukluk eki, gugü eki, gunça, gur, guz, ur ki zaten bunların fiilin ortasında yer aldığını ve ektirgenlik eki olduğunu biliyoruz Karahanlı'dan itibaren. <clears throat> Bakalım örnekleri. Tagarçuk, karamtul, alduk, aldur, bergül, yatgur, tilgür, yitür.
Gelelim bu dönemdeki ünlü değişimlerine. Öncelikle ünlü daralması. E'nin i'ye, A'nın i'ye daraldığı örneklere bakalım. Erkek, irkek, men, min, çatmak, çıtmak, kalkan, kılkan. Tabii bu değişimler tamamen artık bu dönemde E'ler i'ye döndü, A'lar i'ye döndü diyemiyoruz. Her iki kullanımı da görüyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ünlü genişlemesi, i'nin e'ye genişlemesi var. Bitimek, betimek, kölige, kölege. Ünlü düzleşmesi, O'nun A'ya dönüşümü var. Kogmak, kavmak, uşol, uşal. <clears throat> Ü'nün E'ye dönmesi var. Töpü, tepe, sünük, sünek. Ü'nün i'ye daralması var. Yürümek, yörimek, ilgeri, ilgeri. Bakın daha sonra da ortadaki G düşecek. U'nun I'ye daralması var. <clears throat> Asru, asrı, bulut, bulut. Gelelim ünlü yuvarlaklaşmalarına ki bu ünlü yuvarlaklaşmasını genellikle biz bundan sonraki dönemde bahsedeceğimiz eski Anadolu Türkçesinin karakteristiği olarak görüyoruz. Fakat bu dönemde de yuvarlaklaşmalar var. Örneğin A'nın O'ya, E'nin Ö'ye, I'nın U'ya yuvarlaklaştığını görüyoruz. Örneklere bakalım. Asru, osru, acun, ocun, E, öl. Bunun yanına bir yıldız koyalım. Tıpkı dönüşülük zamiri öz ve kentüde olduğu gibi ev ve öy de anahtar kelimelerdir Doğu ve Batı Türkçesi karşılaştırmasında. <clears throat> Eksük, öksük, eksülmek, öksülmek, yapşınmak, yapşunmak, yavıtmak, yavutmak. İncelmelere bakalım. I'nın i'ye, A'nın e'ye incelmesi var. Bıçılmak, biçilmek, yanı, yeni. Ünlü düşmesi yine e, genellikle bizim zaten yazıda gördüğümüz bu dönemde de devamını izleyebildiğimiz bir özelliktir bu. Agızı, agzı, boyunu, boynu, könülüm, könlüm. Gelelim ünsüz uyumuna. Ünsüz uyumu neydi arkadaşlar? Hatırlayalım lütfen. Genellikle ünsüz uyumuna e, daha önce Karahanlı ve Harizm'de de görmüştük. Kıpçak'ta da görmüştük. Fıstıkçı şahapla biten ünsüzlerin P Ç S K ile başlayan ekler almasıydı. Tam olarak bu dönemde ünsüz uyumunun olduğunu söyleyemeyiz. Zarf fiil eki galı geli, ayrılma hali eki dın din ve yönelme hali eki gage ünsüz uyumunda farklılık gösterir. Örneğin aç kunca da olur, aç gunca da olur. Baştın, baştın, itmek, din, yarut, gay örneklerinde olduğu gibi. Örneğin Türkiye Türkçesinde desek bunu itmek, tin deriz değil mi? K ile bitmiş, T ile başlayan eki tercih ederiz. Fakat bu dönemde ünsüz uyumuna uymayan örneklerle karşılaşıyoruz.
Gelelim bu dönemdeki ünsüz değişimlerine. Aslında bizim için asıl önemli olan bu değişimlerdi. Ötümlüleşmenin olduğu örnekleri görüyoruz. Fakat bu dönemde ötümlüleşmenin gerçekleştiğini söyleyemeyiz arkadaşlar. T'nin D'ye ötümlüleştiği örnekler var. Timek, dimek, takı, dagı örneklerinde olduğu gibi ki Kıpçak Türkçesinde, Gülistan tercümesinde, özellikle Codex Cumanicus'ta bir önceki dersimizde görmüştük. K'nin G'ye ötümlüleşmesi, sakınmak, sagınmak. Ünsüz ötümsüzleşmesini özellikle sedasızlaşma olarak da adlandırıyoruz biz. Genellikle Karahanlı'dan itibaren yeni zamanın olumsuzunda mazmez yerine masmez şeklinde gördüğümüzü söylemiştik. Lık lik, lık lik oluyor. Otluk, otluk, irmez, irmez, bilmez, bilmez. Sızıcılaşma yanına yıldız koymamız gereken önemli eser, önemli değişimlerden birisidir. G'nin V'ye sızıcılaşması. Özellikle biz bunu topluluk eki olan agü eki ekinde görüyoruz. Biregü, bire, soguk, savuk, yaguk, yavuk, kigürmek, kigürmek. B'nin V'ye dönüşümünü zaten Uygur Türkçesinden itibaren kelimelerde takip ediyoruz. Öncelikle diş, çift dudak V'sine dönmüştü hatırlıyorsanız. Daha sonra V'li örnekleri görüyorduk biz. Sadece bolmak e, örneğinde olmuyordu bu. Bermek, ber, barmak, bar örneklerine de dikkat ediyorduk. Çap, çal, tabışkan, tavışkan, sevmek, sevmek. Bu dönemin temel karakteristiklerinden birisi. Biraz önce Çağatay Türkçesinde örnek metin incelerken Alişir Nevai'de toprak, toprak örneğinde gördüğünüz gibi önemli karakteristik Doğu Türkçesi ile Batı Türkçesine ayıran önemli özelliklerden birisi olan T F değişimi. Yaprak, yaprak, toprak, toprak örneklerinde olduğu gibi. Bir diğer değişim ise özellikle Karahanlı'dan itibaren gördüğümüz hatun ve yahşi kelimelerinde izleyebildiğimiz K H değişimi. Okşamak, ohşamak, yakşı, yahşı, toksan, tohsan. Akıcılaşma dediğimiz yine yanına yıldız koymamız gereken özelliklerden birisi. Yine Karahanlı özellikle Harizm'den itibaren birçok kelimede gözlemlediğimiz D'nin Y'ye yani adak ayak değişimi. Kadgu, kaygu, adak, ayak, adırmak, ayırmak, todmak, toymak, ıdmak, ıymak. Ünsüz genişleşmesine bakalım. Yani kelime başındaki B'nin M'ye dönmesi. Genellikle birinci tekil ve çoğul kişi zamirlerinde görüyoruz biz bunu. Ben, men, bunda, munda, benzemek, minzemek, bilmek, minmek. Özellikle B'nin kelime başında M'ye dönmesini zaten Uygur'u Orhun'dan ayıran temel özelliklerden birisi olarak söylemiştik.
Ünsüz düşmelerine bakalım. Öncelikle önemli bir özellik olan L'nin düşmesi. Oturmak, oturmak, keltürmek, kitürmek. Kelimenin sonundaki G'lerin düşmesi fakat düşmeyen örnekler de var. Özellikle düşmeyen örnekler Doğu Türkçesinin karakteristiğini gösteriyor zaten. Körklük, körklü, türlük, türlü, menizlik, minizli. R'nin düşmesi zaten Karahanlı Türkçesinin karakteristiklerinden birisiydi. O dönemden itibaren biz düşmeye eğilimli olduğunu görüyoruz kelime yapılarının. Özellikle imek yardımcı eylemi, yani bileşik zamanlı ve ek eylem, isim soylu yüklem oluşturan e, yapılarda çok sık kullandığımız ermek, irmek yardımcı eylemindeki R'nin düşmesi ve imek Türkiye Türkçesine yaklaşması oldukça önemli. Aynı zamanda edat olarak kullanılan birle edatının da bire şeklini bu dönemde de görüyoruz. Kelimenin ortasındaki ve sonundaki G'lerin düştüğünü fakat düşmeyen örneklerin de olduğunu söylemiştik. Tamgak, tamak, kulgak, kulak, kergek, kirek örneklerinde olduğu gibi. Gelelim ünsüz türemesine. Bu dönemde özellikle Oğuz Türkçesinde, Oğuz Türkçesi ve Oğuz Kağan Destanı'nda ikili kullanımlarında gördüğümüz ıgaç rıgaç örneklerinde sıkça karşımıza çıkan kelime başındaki y'nin türemesi dikkat etmemiz gereken bir türemedir. Bir diğer türeme ise bu dönemde H türemesidir. Ürkmek, hürkmek, armak, harmak, ırak, yırak, igne, yigne örneklerinde olduğu gibi. Ünsüz göçümlemesi, göçüşme, metatez, yer değiştirme olarak da karşımıza çıkıyor. Yağmur, yağmur, ögrenmek, örgenmek ilk defa Karahanlı'da görmüştük hatırlıyorsanız. Ünsüz ikizleşmelerine bakalım. Tokuz, tokuz, sekiz, sekiz, sakal, sakkal, katık, kattık, otuz, otuz. Şimdi şekil bilgisine geçmeden önce şunu söylemeliyiz. Özellikle bazı değişimler, ünlü, ünsüz, ötümsüzleşme, ötümlüleşme, akıcılaşma, sızıcılaşma, bunlar artık tamamen bu dönemde dönmüştür diyemeyiz. Bu ikili kullanımlar da bu dönemde devam ediyor. Fakat dönemin genel eğilimi olarak bu dönüşümlerin olduğunu da söylüyoruz dememiz gerekir. Çünkü dil yapıları bıçakla kesmiş gibi artık kullanılmıyor denemez. Şimdi gelelim şekil bilgisine, eklere. Öncelikle çokluk ekiyle başlıyoruz. Gözümüzün nuru Orhun'dan itibaren Türkiye Türkçesine kadar değişmeyen bugün de kullandığımız lalerek. Közler, tiller, yıllar, kişiler. İyelik eklerine baktığımızda ım, im, ın, in, ı, i, ımız, imiz, ınız, iniz, sı, si ve larıları var. Yine diğer dönemlerin aynısı. İkinci kişiler nazal neyli, üçüncü kişilerde ları leriyi görüyoruz. Yani Türkiye Türkçesinin aynısı. Sözüm, sözün, sözü, sözümüz, sözünüz, sözleri. Gördüğünüz gibi yine üçüncü tekil kişinin iyelik ekinin ünlüsünün düz zar olduğunu görüyoruz. Közgüm, közgün, közgüsü, közgümüz, közgünüz, közgüleri.
Hal eklerine bakalım. Yine Orhun Uygur'la karşılar, Orhun, Orhun Uygur, Karahanlı, Harezm ve Kıpçak'la karşılaştırarak ilerleyelim. İlgitanların hali eki Orhun'la aynı. Yani ondan sonraki dönemi de kastediyorum. In, in ve nun, ın, in, nun, in ve nun, nun olarak karşımıza çıkıyor. Yine nazal neyli gördüğünüz gibi. Sinin birle, menin zihnim, kişinin payesi, cihan ehlinin şahı. Çağatay Türkçesine ilgi aleyhinin kullanılmadığı örnekler de görülür. Yani anlamsal olarak aslında verir. Mesela e, boğaz trafiği diyebiliriz, boğazın trafiği diyebiliriz. Türkiye Türkçesinde olduğu gibi. Bunu anlamdan çıkarmamız lazım. Burada da aynı şey var. Tiniz suyu, yani tinizin suyu demek yerine tiniz suyu diyor. Ya da könlüm evi, yani gönlümün evi yerine könlüm evi diyor. Türkiye Türkçesi gibi anlamsal olarak çıkartacağız. Belirtme aleyhi zaten Karahanlı'dan itibaren ve Orhun'da da gördüğümüz artık dönemin karakteristiği olan Doğu Türkçesinin e, önemli anahtar e, kurallarından birisi olan belirtme aleyhi nıni'dir. Başlı, yüzinli ve könüllerni örneklerinde olduğu gibi. Belirtme aleyhi e, iyelik eklerinden sonra Orhun'dan itibaren gördüğümüz gibi ne şeklindedir. Könlin, tişin ve könlin örnekleri de olduğu gibi könül isim kökü, i üçüncü tekil iyelik eki, ne ise iyelikten sonra gelen belirtmedir. Tiş isim kökü, i üçüncü tekil iyelik eki, ne ise iyelikten sonra gelen belirtme hali ekidir. Yönelme hali eki yine dönemin karakteristiği Karahanlı'dan itibaren Doğu Türkçesinin karakteristiğini yansıtan Orhun Uygur'da da gördüğümüz gage. Közige, bakın zamirnesi kullanılmamış, közinge değil. Kuyaşka, kuşlarıga, yine zamirnesi yok. Şahitka, bizge ve alarga. Bulunma hali eki yine Uygur'la aynı danden şeklini de göreceğiz. Fakat bu da dönemin karakteristiklerinden birisi. Nuni nasıl Doğu Türkçesinin ve Çağatay Türkçesinin karakteristiği ise Dındin de Batı yani Osmanlı ve Oğuz Türkçesinden ayıran bir özellik. Öy bakın, bunun yerine biz ev örneğini göreceğiz Batı Türkçesinde. Öydin, yigaçtın, bakın kelime başında y türemiş. Mihnettin, atlasın. Gördüğünüz gibi ünsüz uyumunu görüyoruz. Mihnettin değil, mihnettin. Eşitlik hali eki en güzel eklerden birisi. Her dönemde aynı. Çaçe, itçe, cança, cavidança ve teninçe. Vasıta araç ekine baktığımızda ın in ve ın ini görüyoruz. Zamineli ya da nazal neyli değil. Ee, gördüğünüz gibi Orhun Türkçesinde de kullandığımız bir ektim. Ogrun, ansızın, terkin ve sinsizin. Yön hali eki içerisinde Orhun'dan itibaren söylüyoruz. İsme gelen bir ekin içerisinde R varsa o her zaman yön gösterme ekiydi. Tek istisnası vardı. O da üzeydi hatırlarsanız. Taşkarı, ilgeri ve yokkarı. Aitlik eki sıfat türeten ki de diyoruz bunu hatırlarsanız. Ozakı, kiçeki, kökdeki, bagrımdagı.
Gelelim fiil çekimine. Yine Türkçenin daha önceki dönemlerinde olduğu gibi zamir kökenli kişi ekleri ve iyelik kökenli kişi ekleri var arkadaşlar. Zamir kökenli kişi eklerine baktığımızda e, yine Türkiye Türkçesinin ve daha önceki dönemlerin aynısı olduğunu görüyoruz. Türkiye Türkçesinin aynı değil tabii ki. Min, sin, biz, siz ve laler eklerini görüyoruz. Örnekleri biraz sonra bakacağız. İyelik kökenlere baktığımızda ise tek dikkatimize çeken yine nazal neylerin kullanılması, fakat burada artık mızmiz yanında Harezm'de iyice yaygınlaşan Türkiye Türkçesine benzer bir kullanım olan K'nin kullanılması. Birinci çoğul kişi eki olarak. Şimdi dönemlere ve zamanlara bakalım arkadaşlar. Görülen yani belirli geçmiş zaman. Kildün, kildün, kildü, kildük, kildüniz, kildüler. Şöyle olacak. Ya da kildümüz de olabilir. İkisini kullanıyoruz değil mi? D değil, du, dü'nün kullanılmasına dikkat edelim. Dikkat! Yine ilk defa Harezm Türkçesinde gördüğümüz e, ıpturur. Bir fiilin ortasında ıpturur varsa ya da ıptur varsa her zaman belirsiz öğrenilen geçmiş zaman demiştik. Buna bu dönemde bir de ganturur ve ganture ekleyeceğiz arkadaşlar. Bolmuş min, bolmuşsin, bolmuş, bolmuş miz, bolmuş siz, bolmuşlar olarak çeviriyoruz. Bolup turur men, bolup turur sen, bolup turur, bolup turur biz, bolup turur siz, bolup tururlar. Gamgene baktığımızda bolgan turur men, bolgan turur sen, bolgan turur, bolgan turur biz, bolgan turur siz, bolgan tururlar olarak görüyoruz. Demek ki ıp tururun yerine gan turur da eklediğimizde artık üç tane belirsiz geçmiş zamanımız oluyor. Bakalım, bolmuş biz, bolmuş siz, bolmuşlar, yaratıp tur, kılıp tur, bilip tür, tönülüp min, öltülüp sin. Bakın sadece P'yi kullanmış. Zarf fiili karıştırmaz mıyız derseniz sonrasında kişi eki varsa her zaman öğrenilen geçmiş zamandı. Digendür, bakın dimekten digendür, gandür eki. Bulgangan. Şimdiki zaman ekine baktığımızda ilk defa Harezm Türkçesinde kullanılıyordu hatırlıyorsanız. Biz bunu atur ekiyle karşılıyorduk. Burada da aynı ek var. Kelime ünsüzle bittiğinde atur olarak kullanıyoruz. Ünlüyle bittiğinde yedur olarak kullanıyoruz. Bir fiilin sonunda A, E ya da Y varsa yine e, şimdiki zaman fakat e, zamir olarak, zamir zarf fiil olarak da kullanıyorduk hatırlıyorsanız. Bir fiilin sonunda A, E, I varsa nasıl ayırt edeceğiz? Sonrasında kişi ekinin olup olmamasına bakacağız. Aza durur, bakın azmaktan adurmak, köredür, kıladur, yazmaymin, yazmıyorum diye çeviriyoruz. Kiye durur, kele durur biz. Değil mi? Biz Türkiye Türkçesinde şöyle deriz. Sen gide dur, ben geliyorum deriz değil mi? Gide dur, e durmak yani şimdiki zamanı kastediyor bakın.
Gelecek zaman e, daha önce de kullandığımız gayge eki vardı. Orhun'dan itibaren taçı, sık ve çı eklerini kullanıyorduk. Uygur'da buna gayge ekleniyordu. Karahanlı'ya geldiğimizde gayge, gage ve gugü'yü kullanıyorduk. E, Harezm'e geldiğimizde Kıpçak'ta da aynı özellikleri görüyorduk. Oğuz Türkçesi özelliği olarak hatırlarsanız e, bu dönemde e, kullandığımız ta, taçı eki var. Taçı eki değil, e, şey eki vardı. E, Oğuz Türkçesinde özelliği olarak karşımıza çıkan bu ek gayge eki olarak görüyorduk. Bunun dışına baktığımızda yine bu dönemde karşımıza çıkan Karahanlı Türkçesinin devamı niteliğinde gördüğümüz gaygey, gagey ve gugü'ye iyilik eklerinin gelmesiyle yapılan bir gelecek zaman çekimi var. Körgey, Volmagay, Saçgaysin ve Tapmagay örneklerinde olduğu gibi. Gugülü çekimine bakalım. Turmagumdur, bakın bitişik de yazılabiliyor. Kılmagumdur ve agun öltürsigi, öltürgüsüdür örneklerinde olduğu gibi. Geniş zamana bakalım, reyli oluyor. Yani hiçbir zaman değişmiyor Orhun'dan itibaren. Tökermin, iltürbis ve dirsin örneklerinde olduğu gibi zamir kökenli bakın. Gelelim emir kipine. Emir kipine baktığımızda yine gılgil'in ikinci tekil emir olduğunu fakat bu dönemde bir de gımginin eklendiğini görüyoruz. Sın, sin ve sun, sün. Sun, sün zaten daha önceden aşina olduğumuzdu. Dık, dik ve dıklar, dikler bu dönemde ilk defa karşımıza çıkıyor. İkinci çoğul kişiyle nazal meylim. Alın, elin yine bu dönemde karşımıza çıkıyor. Çekimlere bakalım. Yeşuray'ın, altkıl, birsün, köreli kılın, sormanız, balay baklayın. Şart kipi sase hatırlarsanız Karahanlı'dan itibaren saseydi. Orhun Uygur'da sarserk şeklinde karşımıza çıkıyordu. Ursam, dimesem, istesen, kılsanız. Gereklilik kipi zaten yine e, Harezm'den itibaren karşımıza çıkan kerek ekinin eklenmesiyle oluşturulan bir zamandı. Bilse kerek, vefa kirek, kündüz kirek. İstek kipine baktığımızda bu dönemde A E olarak düşünüyoruz Türkiye Türkçesinde. Kelimenin ortasındaki G'ler korunduğu için G G ve G G olarak karşımıza çıkacak. Şöyle düşünülebilir. G G gelecek zaman eki olarak da kullanılıyor. Anlamsal olarak baktığımızda bu ekte karşıladığını görüyoruz. Nasıl Orhun Türkçesinde dağda bulunma hali eki çıkma anlamında da kullanılıyordu. Bu dönemde de böyle bir kullanım var. Ötkeymin, digesin, koymagasin. Gelelim birleşik çekimlerine. Hikayeye bakalım öncelikle. Hem irmek, ermek hem de reynin düşmüş şekli imek yardımcı eylemleri oluşturuluyor. Kılmış irdi, bolup irdim, kılgay irdi, bilmez idim, anlasam idi, anlap idi. Bakın P kullanılmış. Rivayete bakalım. Töker irmiş, tüşken imişmen, kılgan imiş, uradur irmiş, barmaydur irmişler. Şarta baktığımızda ister irsem, çıktı irse, kılduk irse.
Ek fiile bakalım. Yani isim soylu ya da bileşik zamanlı olan yüklemlere. Ek fiilin geniş zaman çekimine bakalım. Kul irürmen, kim irürsen, yara irür, tabirür, esbabirür, irürsin, hoşnut durur biz, yani hoşnutuzdur. Mesel turur, evli turur, yok turur, ölmek durur, kirektür. Bakın hem turdur şekli var hem turur şekli var. Bu dönemde ikili kullanımlar dikkatimizi çekiyor. Ek eylemin öğrenilen geçmiş zaman çekimine bakalım. Yırak imiş yani uzakmış, ölmek imiş, vefa irmiş, agır imiş, sakin irkendürler. Bakın irken zarf fiil eki olarak kullanılıyor. Andın ikendir, na tamam irmiş, melazimi irkendir. Gelelim ek eylemin e, görülen geçmiş zaman çekimine. Rasih irdi, meşgul irdük, paymal irdüm, kafir idi, dergah idi. Ek fiilin şart çekimine bakalım. Kuş ise, akil irsen, yar isen ve kirekirse. Gördüğünüz gibi burada tek tek gördüğümüz karmaşık gelebilir. Fakat metinlerin içerisinde çözümlediğimizde bu sizin için daha kolay olacaktır. Bir sonraki dersimizde metin çözümlemeleriyle devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum.